Kardeşim, evle ilgili bir sorun yok. Bir şikayeti yok, tamam. Ama ben yine de çıkmak zorundayım, tamam mı? Ne demek ev sahibine ulaşamayız ya? Nasıl ya? Kiraya verdi kaçtı gitti mi bu adam? Nerede? Tamam, yarın ara bak beni. Bak gerçekten acil. Beni bir iki güne kurtarman lazım oradan. Ciddiyim bak. Tamam. Hadi eyvallah.
Ne diyor emlakçı? Çıkamıyor musun evden?
Ev sahibi kontratı yapıp yurt dışına çıkmış. Adama ulaşamayız diyor. Kapora, 2 aylık kira. Hadi komisyonu benimle halledersin de o parayı alamayız diyor.
Ne olacak şimdi?
Ortaklarına soracakmış. Ne yaparız ne ederiz bakacağım diyor.
Of.
Ya sana of asıl. Kıvranıyorum burada, görmüyor musun?
Kıvransan ne olacak? Sonuç var mı? Yok.
Gerçekten uğraşıyorum. Ne senin rahatını kaçırmak istiyorum, ne kendi rahatımı. Başımıza böyle bir iş geldi, halletmeye çalışıyorum. Bu kadar huysuzluğa gerçekten gerek var mı?
Ben miyim huysuz?
Sensin. Bak.
Ne?
Aynı ekipteyiz. Yüz yüze bakıyoruz.
Evet.
Bu çok güzel.
Ne?
Bunda tamamız değil mi? Anlaştık yani.
Hı hı.
Birbirimizi kırmayalım. Ev işi bir şekilde hallolacak. Ama sonuçta beraber çalışmaya devam edeceğiz. Sakin olalım mı? Ne dersin?
Tamam. Olalım. Nereye?
Devriyeye. Yarım saatini yedik bile.